Bayern Münih iki, Borussia Dortmund bir. on üzerinden on. Manşet bu, hava bu ve Der Klassiker tam da vaat ettiğini yerine getiriyor. Heyecan, aciliyet, düdükten çok sonra bile kalp atışlarınızı hızlandıran bir bitiriş. Hemen konuya giriyorum. Bayern işi ciddiye aldığını göstererek sahaya çıktı. İkili mücadelelere girdi. Yüksek pres yaptı. Dortmund'u erken dakikalarda geriye yasladı. Her ikinci top önemliydi. Her dokunuşun bir amacı vardı. Sonra gol geldi. Bayern ilk golü attı. Ceza sahasında acımasız, son dokunuşta ustaca. Stadyum coştu. Tamam, başlıyoruz. Dortmund gemiyi düzeltebilecek mi? Dortmund pes etmedi. Hakkını vermek lazım. Savundular, ayarlamalar yaptılar. Boşlukları bulmaya başladılar. Hızlı kombinasyonlar, ceza sahası dışından birkaç uyarı şutu deplasman tribünü sesini buldu. Eşitlik golü geldi. Bir geçiş, bir cesur koşu, bank, skor eşitlendi. Sprint hızında oynanan bir satranç maçıydı. Bayern'in bekleri ileri çıktı. Orta saha baskıyı artırdı. Dortmund kontra ataklarda tehlikeli görünüyordu. Her sprintin üzerinde animasyon çizgilerini adeta görebiliyordunuz. Büyük oyuncuların büyük anları oldu. Çizgiden çıkarılan toplar, imkansız görünen bir parmak ucu kurtarışı, çimde bir krampon darbesiyle önlenen birebirler. Milimetrik farkların ve içgüdülerin maçıydı. Maçı belirleyen an geldi. Bayern boşluğu buldu. Bir nefesliğine tempoyu değiştirdi ve soğukkanlıca bitirdi. iki bir. Gösterişli değil, sadece soğukkanlı ve isabetli. Mesele soğukkanlılıktı. Bayern zamanı yönetti, bölgeleri kontrol etti. Dortmund'u aceleci kararlar vermeye zorladı. Duran toplar zaman kaybına dönüştü. Kontra ataklar bölge kazanımlarına dönüştü. Şampiyonlar maçı bitiriyordu. Akılda kalan on maçta on galibiyet. Bu sadece bir sayı değil. Ritim, uyum, açlık, her boş topun sizin olduğuna dair kolektif inanç. Bir derbi maçında bu inanç fark yaratan şeydir. Dortmund için hayal kırıklığı var. Ama kanıt da var. En iyilerle mücadele edebildiklerini gösterdiler. Münih'te farklar acımasız olabilir. Bayern için gecenin ötesine yankılanan bir açıklama. on maçta on galibiyet tesadüfen olmaz. Pres tetikleyicileri, örtü gölgeleri. Kimse gözünü kırpmadan oyunu değiştirmek, anlarınızı bitirmekle. Der Klassiker bize sadece bir skor vermedi. Bu rekabet form ne olursa olsun hep seviyeyi yükseltir. Bayern iki bir Dortmund. on üzerinden on. Yürüyüş devam ediyor. Ağlar havalandığında o coşkuyu hissettiyseniz o duyguyu biliyorsunuzdur. Yorumlarda en dikkat çekici anınızı bırakın. İlk gol müydü? Eşitleme şoku mu? Yoksa buz gibi soğuk galibiyet golü mü? En keskin yorumu sabitleyeceğim. Bir sonraki maç gününde görüşürüz.